Mit ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü ortak operasyonuyla İstanbul'da İsrail Gizli Servisi'ne casusluk yapan iki kişi gözaltına alındı. Türkiye'deki bu casusluk olaylarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ülkemiz casusluk yapma açısından zaten e, her yere açık bir ülke. Yalnız e, şunu söyleyeyim. Bundan mesela yirmi sene önce, yirmi beş sene öncesi biz MİT müsteşarlarını, MİT başkanlarını tanımıyorduk, bilmiyorduk. Ama şu an hepsinin adını biliyoruz. Televizyonda boy boy fotoğraflarını görüyoruz. Yani ülkemizin MİT açısından değil de daha çok böyle askeri açıdan bakarsak, yani güvenliği açısından düşünürsek tabii ki MİT dünyanın her yerinde operasyon yapıyor.
Hı hı.
Yani şu an Sakarya'da bile e, bunu yapan birçok insan vardır. Ben askeri kökenliyim.
Hı hı.
Askerliği bıraktık. Yani bizim mesela bir e, istihbaratçı bir arkadaşım vardı. O hep şunu söylerdi. İşte herkes Doğu ve Güneydoğu'yu tehlikeli biliyor derdi. Aslında tehlikeli, en tehlikeli bölge Marmara bölgesi. Sakarya. Çünkü İstanbul'a geçiş güzergahlarını burada yapıyorlar.
Evet.
Bütün her şeyi burada değerlendiriyorlar diye söylerdi.